Aa, sen kocaman oldun da bana yardım mı ediyorsun bakayım? Teşekkür ederim. Ama sen şimdi gidip oyuncaklarını oynayabilirsin. Gerisini ben hallederim. Tamam? Hadi bakalım. <laughs> Güneş! Konuşmayacaksın dedim sana! Güneş! Ne oldu? Ne oldu, iyi misin? Bir şey mi oldu? Ha? Bir şeyden mi korktun? Ne oldu Güneş? Ha? Güneş, bundan mı korktun? Bu Tamam, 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 tamam. Sakin ol. Ben, ben şimdi atıyorum bu bebeği. Tamam. Merak etme sen. Tamam. Atıyorum şimdi camdan. Bak. Hallediyorum. Tamam. Bak. Attım. Artık bizimle değil. Tamam mı güzelim? Artık bizimle değil. Tamam geçti. Gel. Gel buraya. Tamam. Sakin. Sakin ol güzelim. Oh, geçti. Bakayım sana. İyi misin güzelim? Tamam. Geçti. Ben şimdi telefona bakacağım ama buradayım, yanındayım. Korkma, tamam mı? Aferin benim akıllı kızıma. Gel bakayım sen. Gel, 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 gel. Otur buraya. Otur. Tamam. Alo Fırat Bey.
Elif Hanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ya bu saatte rahatsız ettim kusura bakmayın ama Güneş'in pedagog randevusunu ayarladım. Ona haber vermek istedim. Ee, yarın görüşecek Güneş'le.
Ay çok teşekkür ederim. Çok iyi oldu gerçekten. Aa, ama biz yarın mekan için sözleşmiştik sizinle.
Daha sonra bakarız. Ben programımı yaptım merak etmeyin. Önce Güneş'i Bahar Hanım'la görüştürelim sonra gider bakarız.
Tamam, çok sağ olun.
Elif Hanım bakın neye ihtiyacınız olursa ben yanınızdayım. Unutmayın olur mu? Yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, iyi geceler.
İyi geceler.
Canım. Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel bakalım. Oh, geçti. Daha iyi misin? Hı? Niye korktun o bebekten? Hı? Bir şey mi hatırlattı sana? Tamam. Sormuyorum. Hem zaten attık gitti. Bizimle değil artık. Güneşciğim. Hani bir yerimiz acıdığında, hasta olduğumuzda doktora gideriz ya. İşte üzüldüğümüzde, korktuğumuzda da doktora gidebiliriz. Ben seni böyle bir doktora götürmek istiyorum. Eğer sen istersen, istemezsen seni hiçbir yere götürmeyeceğim. Ben sadece sana iyi geleceğini düşünüyorum. Sadece seninle konuşacak bir doktor. Öyle bir doktor. Hı? Tamam. Canım benim.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.